Day and night to moment, keeping me in the moment. I that you hadn't known it. Why don't you say so? Didn't even notice, no punches that to roll.
<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karantinada soru cevap yapacağız. Bugün de bu var yanımda.
Ben. Adım yok benim bu. <laughs>
Bu. <laughs> Instagram'dan anket attım. Bana soru sorun diye karantinayla veya herhangi bir şeyle ilgili sorularınızı aldık. Şimdi onları cevaplayacağız.
Hadi. <laughs> Evet.
Başlayalım mı? <laughs> Başlayalım mı?
Evet.
Şu an karantinada mısınız?
Bir nevi evet. Bir nevi ne bakın.
Aynen, bir nevi evet. <laughs> Bir nevi.
<laughs>
Yani yasak geldi zaten tekrardan, maskesiz çıkmak yasak.
Aynen.
Ee, saat on ile dört arası çıkabiliyoruz sadece.
Ve hafta içi de on ile dört arası çıkabiliyoruz. Ha, bir nevi evet.
Aynen, bir nevi karantina. İçinizden biri ya da ikimizden biri ya da ailelerinizden biri korona oldu mu?
Evet.
Kim oldu?
Akrabam. <laughs>
Oo! <laughs> Bizden kimse korona olmadı galiba. Ama ben olmuş olabilirim bir ara.
Ben de olmuş.
Benim bir olma ihtimalim var mı bilmiyorum.
Ben ol ben olmuşumdur, atlatmışımdır o kadar. <laughs> Allah kahretsin.
Senin ben... Neyse tamam. Bizi seviyor musun?
Evet.
Evet. Hiç okulda komik anın oldu mu? Olduysa o anıyı anlat. Benim okulda hiç anı, anım olmadı. Bunun bir sürü anısı var.
En son en son arkadaşlarla beraber birbirimize çakı falan atıyorduk. Böyle kelebek vardı hepimizde falan. Güzel anılardı canım. Ay. <laughs>
Karantina nasıl geçiyor?
Mükemmel. Yiyip içip sıçıyorum. Çok güzel.
Karantinada yaptığımız tek şey bu.
Beğeniyorum.
Sabah onda mı kalkıyorsun? on ikiye kadar yatıyorum. Telefon kurcalıyorum. Ben öyleyim.
Ben üçte kalkıyorum.
Sana paylaşsın. onda kalkıyorsam on ikiye kadar falan oturuyorum. Telefon falan oynuyorum. Yatıyorum. Sonra kalkıp yemek yiyorum. Sonra tekrar yatıyorum. Bütün karantina böyle geçiyor.
Üçte kalkıyorum. Beşte annem geliyor. Yemek yiyorum. Geri yatıyorum. Günlük modum.
Arada bir işte ben çağırıyorum. <laughs>
<laughs> Az kahretsin. Şaka.
Karantinada ne yapıyorsunuz? Yemek yiyoruz.
İyi bak. Yemek yiyoruz. Sıçıyoruz. Yatıyoruz. Bu kadar.
Bu kadar. <laughs>
<laughs> Bak birbirimize geliyoruz. O zaman da yatıyoruz.
Aynen. Aynen, birbirimize gittiğimizde yine yatıyoruz.
Orası ayrı konu.
Hiçbir şey değişmiyor. Hayata ne söylemek istersin? Seni seviyorum sen. Ben de seni seviyorum.
He?
Teşekkür ederim. Hayata ne söylemek istersin?
Şu zamana kadar yaşattığın için teşekkür ederim.
<laughs> Bizim şu saate kadar yaşamamız bir mucize.
Sinirlendim. Mucize mucize. Şu başımdan geçenlerle nasıl yaşadım ben hala onu düşünüyorum.
Son... Aynen kanka. Tamam, devam ediyoruz.
Evet.
Karantinadayken kilo aldın mı?
Oo.
Çok.
<laughs> Bir, iki, üç. Oh maşallah.
Dün Ceylin'e benim sivitlerimden bir tanesini giydirdi. <laughs>
<laughs> <laughs> Asla içinde çuval olarak kaybolmadım. Ne alakası var?
Ailelerinizden biri hiç korona oldu mu? Ben bilmiyorum oldu mu olmadı. Ama ben olmuş olabilirim.
Olmuşuzdur biz.
Biz kesin olmuşuzdur ama biz hızlı atlatmışızdır kesin.
He, o kadar.
Korona mı oldun?
Hayır.
Olma, ben olmuş olabilirim. Çünkü bir ara bende bütün belirtiler vardı. Yüksek ateş, kas ağrısı, şey bir de tat alamama duygusu, tat alamama şeyi.
Bende de. Eklem ağrısı. Aynen.
Ben tat alamıyordum. Elma yiyordum, bana kağıt yiyormuşum gibi geliyordu.
Ayı. <laughs> Şaka. Başka?
Günlerin nasıl geçiyor?
Çok mükemmel.
Dışarı çıkıyor musun? Ya bizim yaptığımız şeyi sus.
Ne sormuş?
Günlerin nasıl geçiyor? Dışarı çıkıyor musun?
Evet.
Yani şu yasak gelmeden önce biz aslında her gün dışarıdaydık zaten.
<laughs> Yasak geldiğinde de her gün dışarıdayız.
Yani o kadar çok çıkmıyoruz ama artık.
Eskisi kadar değil.
Artık bir nevi karantinaya girdik. Yani çok fazla dışarıda takılmıyoruz.
Aynen. Şimdi
Yani öyle bilmiyorum. Karantinada mıyım değil miyim?
gelmiyor. Ben azıcık şuralara ulaşıp da geleyim.
Şu kenardan bak işte.
En son ne yedim bro? Dost kazığı. Çok güzel yedirdiler.
Şurada şey yemedim az önce.
Ya. Haterlar hakkında ne düşünüyoruz? Bok yesinler. Böyle girsin onlar. Aha böyle.
Haterlarım hakkında ne düşünüyorum? Ya beni sevmek zorunda değiller.
Yani.
Ama her yerden de bir açığımı bulup beni her yerden gömmeyi bırakmaları gerekiyor.
Kötü yorumlara nasıl bir tepkin? Aha böyleyim.
Bak geliyor.
Ha, siktir pezevenk deyip atıyorum telefonu.
Telefonu da fırlatması olmuyor ya.
O kadar. Evet tabii ki de.
Evet.
Bakalım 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 bakalım.
Bak.
Nasılsın? Bu soru ilk defa geldi.
Aşırı iyiyim şu an.
Ay bismillah.
<laughs> Aşırı iyiyim şu an.
Çok mükemmeliz. Uf. Kanak olalım mı? Belki kanak olamayız ama <laughs> kanka olabiliriz. Kanak imkansız yani.
Kalak olamayız, üzgünüm. Tamam.
Eh. Soru sorulduğunda zaman mı soru olur yoksa?
Sesli okuyaydın azıcık.
Tamam.
Soru sorulduğunda zaman mı soru olur yoksa sorulur olduğu zaman mı olur?
Bak şimdi.
Pek bir şey anlamadım.
Soru sorulduğunda zaman mı soru olur? Bak burası ayrı bir cümle.
<laughs> Evet. Kanalı ayrı bir cümle.
E. Aynen. Bak soru sorulduğunda zaman mı soru olur?
Anlamadım.
Evet. Yoksa sorulur olduğu zaman mı olur?
Tamam.
Sorular yazacaktın herhalde.
Türkçeyi katlediyoruz. Hiçbir şey anlamadım.
Benden soru işareti var, soru cümlesi o kadar.
Ay ben, <laughs> aynen ben sadece soru cümlesi olduğunu anladım.
Karantinada en çok ne yapıyorsunuz? Yiyip içip sıçıyoruz arkadaşlar.
Yani karantinamın yüzde doksanı yatmakla geçiyor.
Mükemmel. Evet, karantinada ne, neler yapıyorsunuz?
Karantinada neler yapıyoruz?
Yiyip içip sıçıyoruz artık, yeter. O kadar, başka bir şey yapmıyoruz yani.
Aynen bütün karantinamız böyle geçiyor. Ye, yat, bir de tuvalet. Başka hiçbir şey yok.
O... <laughs> Şaka şaka.
Tuvalet de yok Ceylin. <laughs>
<laughs> Adanın bir kişisi o kadar.
Ya bütün karantina öyle geçiyor. Mesela dün akşam bu bize geldi. Biz gene yaptık.
Yemek yedik bir de.
Bir de yemek yedik.
Salak beni hasta etti. Yedirdi ama ilk başta çok güzel gelmişti tabii tadı. Ona hiçbir şey diyemiyorum.
Sonra hasta oldu şey. Yani klasik karantinamız böyle geçiyor.
O kadar. O kadardı.
Bir böyle dışarı çıkabileceğimiz saatler arasında dışarı çıkamıyorsak birbirimize gidiyoruz.
Mayosa?
<laughs> Çıkamıyorsak birbirimize gidiyoruz.
Oo.
Mesela dün akşam olduğu gibi. Aa, bunları da cevaplayalım hadi tekrardan.
Tamam. Tamam.
Tamam. <laughs> Hiç böyle şey, bunları da cevaplayalım.
Tamam.
Gir sen.
Abla beni takip eder misin? Ama istersen takip etme.
Sesli oku da duysunlar hani.
He, pardon. Abla beni... <laughs> Senin yüzünden. Şaka. Abla beni takip eder misin ama istersen takip et, zorlamıyorum. Kimsin ki? <laughs>
Devam.
Tamam. Seviliyorsun. Sen de Y T'ye kaç yaşında başladın abla? on beş yaşında olduğuna göre bir sene önce.
Şu an on beş yaşında olduğuma göre ve YouTube'a geçen sene başladığıma göre on dört yaşında başladım.
on dört. Oo, benim fışkırıyor ha.
<laughs> Matematik mükemmel.
<laughs> Kaçıncı sınıfsın? İkimiz de dokuz. Batuş ile ayrılsanız Allah korusun. Sonrasında sevgili yapar mıydın? Yapma lan. <laughs> Buna ben karşı çıkarım yani direkt.
Yapmam.
Yapmayacaksın zaten. Kendine göre.
Yani bu kadar soru sormuşsunuz. Belki biraz daha bekledikten sonra daha farklı cevaplar alabilirdik ama artık her şey için çok geç.
Hmm, bekle.
Video aceleye geldi.
<laughs> Bunda on beş.
Yaş. on beş. <laughs>
At. Erem Eylül Ceylin.
Öyle.
<laughs> Dur. Bu hayat ne için yaratılmış sence? Error. <laughs>
Ben buna cevap vermiştim ama şu an ne dediğini bilmiyorum.
Hmm. Bu hayat... Tamam sen cevap ver. Sen sus. Ben, ben konuşayım.
Ben verdim. Evet tamam.
Bence... <laughs> Doğru yanlışı görmek için bence. Dost kazığı yemek için.
<laughs> Başka bir sebep yok.
<clears throat>
Devam edelim.
Seni çok o seviyorum biliyor musun? Galp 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 galp. Tamam. <laughs>
<laughs> Ben de seni çok seviyorum. Teşekkür ederim.
Abla. <laughs>
Büyük harflerle yazdıkları şeyleri bağıra bağıra okuma.
Bana ne? Abla. Bizi ne kadar seviyorsun? Çok.
Sizi çok seviyorum.
Bu kadar tatlı olmanın sırrı ne? Nedir?
Nedir?
Dost kızı. <laughs> Sanma herkes sana hasta. Fare kaşara bayılır. Ha, kendinin fare olduğunu kanıtlıyorsun. Güzel yetenek ha. Evet yine ben ama bir sorun daha var. Yüzünü gösterir misin? Gösterdik ya! Ha! Delirtmeyin.
Kendine gel. Bak burada.
Ha!
<laughs>
En sevdiğin gacha tuber. The P C Officer.
Ben The Peace. <laughs>
Allah kahretsin.
Daha sen kankanın kanının adını bile okuyamıyorsun.
The P C.
Peachy.
Piç.
<laughs> Hiç sana İngilizce öğretmediler.
Ya.
Hiçbir şeftali İngilizcesini öğrenmedin okuldayken.
Şeftali İngilizce piç kendine gel.
Çaktırma.
Tamam. En sevdiğin kaç yıldız sildi.
Gacha YouTuber'ları izlemiyorum, diğer Gacha YouTuber'ları.
Adın doğduğun aydan mı geliyor? Evet. Ben bile biliyorum lan.
Ya bir şey diyeceğim, ben neden bana sorulan soru sen cevaplıyorsun?
Canım çekiyor, bir anda geliyor öyle.
Evet, adım doğduğum aydan geliyor.
Bizi seviyor musun? Soru işareti kalp kalp. Biz seni çok seviyoruz. Tamam.
Ben de sizi çok seviyorum.
Abla hangi meslek olmak istiyorsun? Seviliyorsun, etiketler misin?
Cevapla. Önce sen cevapla, sonra ben cevaplarım.
Sen dansçı olmak istiyorsun.
Evet, ben dansçı olmak istiyorum.
Ben neci olmak istiyorum?
Müzik öğretmeni.
Hadi. <laughs> Ne zamandan beri Insta kullanıyorsun? Oh, ilk açıldığında.
üç dört yıl oldu.
Keşke o kadar olsa. İlk açıldığından beri biz varız o piyasada, kendinize gelin.
Kanka Instagram açılı bayağı oldu ya.
<laughs> Tamam işte.
Ben çocukken başladım.
He.
<laughs> Gerçekten.
Evet, benim hala ilk açtığım şeyim var. Allah kahretsin. Merhaba. H koymayı unutmuşsun. Merhaba olması gerekiyor. Salak. Sinirlerimi bozuyorsunuz. Ben biliyorum.
Tamam.
Kıl ı olmayacak orada, kendine gel. Klasik bir soru. Random.
Ben. Ben bir soru değil.
Kendinize gelin.
Ben tek başına bir kelime.
Ha, yemin et. Oo. Ne seviyor musun? Ne kimin biliyorsun?
Beni seviyor. Evet, teşekkür ederim. Ben de seni seviyorum.
Kimsin tanımıyor ama olsun. Neden bu kadar tatlus uun?
Ne kadar ne kadar <laughs> Türkçe unuttum. <laughs> Nedenin İngilizcesi neydi? Why mıydı?
O ne demek?
Why?
Çeviri.
<laughs> Google Translate.
Sevgilinin olduğundan annenin ve babanın haberi var mı? Q W Q.
Evet var.
Benim de var. Beni seviyor musun? Soru işareti, üzgün şey. Şey emoji işte.
Evet, seviyorum.
Evet. Hmm. Ben ta e bunu boş ver, okuyamadım.
Kendi kendine bir şeyler yaşıyor ama ben göremiyorum.
Şey.
Ne?
Nokta nokta.
<laughs>
<laughs> Ama
Ama şey dedim, bana ne dedim?
şey. Beni yer misin?
Vampir.
Yam yam değilim.
Batuhan kim?
Anam. <laughs>
Batuhan benim erkek arkadaşım.
Oo, hadi eniştem. Yeah.
Doğum günü ne zaman?
<laughs> Bilmem. Ne zaman la?
yirmi altı Eylül.
yirmi altı Eylül arkadaşlar. <laughs>
Neden bu kadar güzelsin? Teşekkür ederim ama ben de...
Allah'ın vergisi. <laughs>
En sevdiğin yiyecek.
Noodle.
Benim de noodle.
Hayır. Benimki her şey.
Cin her şeyi yiyor.
Her şey yiyebilirim.
Açken her şeyi yer.
Yo, normal hayatta da yerim. Kapasitem dolu değil. Ne yapayım?
YouTube'daki en büyük hayalin ne?
Oo, elli bin olmak.
Evet.
Benimse YouTube kanalı açmamak.
Açamıyor daha.
Bu bilgisayar aç.
Nereye gittin? Şarjı bitti ki onun.
Şarja takak.
Tamam.
Ay. Ah.
İstanbul'a geleceğim ve belki buluşma yapabilirim demiştim. Buluşma yapmayacak mısın? İstanbul'a gelecektim ama malum korona.
Gelmeyecek. Ben mavi oldum. Girmiyor bu.
Girmiş işte.
Aha. Nasıl? Buradan mı basacağım?
Evet, oraya basacak.
Cahilım ben. Bu ah!
Tamam, kaldırabilirsin elini.
Bip bip yaptı bana. <laughs>
<laughs> Ben yazanlara tepkin ne?
Bok yesinler.
Gel şuraya otur, sen de gel.
Ya ben burada açılmadı bu.
Orta tuşa bas. Ay o değil, enter'a basacak.
Ha! Orta tuş bu mu salak?
<laughs> Ortada duruyor.
Ha!
Tamam, bir kere basman yeterli. Hmm, takipçileri ne kadar seviyorsun? Siz benim her şeyimsiniz.
<laughs>
Devam edelim ama bulursak.
Şifre ne?
Efe bir.
<laughs> Ama
<laughs> İnternet şifresini koyacağım. Neden Instagram'da bu kadar az takipçin var?
Instagram?
Instagram.
Oo.
Çünkü benim takipçilerimin yarısından fazlası, hatta yüzde yetmiş beşi falan Instagram kullanamıyor.
Kanka. Ben şimdi buradan Instagram'a gireceğim.
Gir kanka. Kanka orada direkt gelen kutu direkt var. Ona basarsan giriyor.
Ha! Nereye? Hani?
Bak sağ tarafta.
Ha gelen. O.
Evet.
Ha.
Devam edelim. Soyadını söyle.
Ee, bilmiyorum. <laughs> Şaka.
<laughs> Ben de bilmiyorum soyadımı falan mı?
Ee, şey şey.
YouTube videosu yapmak zor mu?
Evet.
Bayağı zor. Ceylin bunun yapılışına falan şahit oldu çünkü.
Bak girdi.
Oo.
Şimdi değil. Bak girdi. Ben sonra sana veririm şifremi. <laughs> Araştırma dedim.
Tamam. Abone hedefin kaç? Şu an on dokuz binde ben yirmi bin olmak istiyorum artık.
Neden? Tamam. Ay! Bir şeyler yap. Sil bunu. Bunu sil.
Nasılsın bacım su?
Bok gibi.
Sen kime mesaj atıyorsun?
Eybe.
Aferin.
Ay! Ben gidiyorum, bir şeyler yap.
Yeni dizi yapar mısın? Benim psikopatıma devam ediyorum aslında şu anda. Hmm.
Ay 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 ay.
Hakkımda en çok merak ettiğiniz soruları sorun demiştim. Neden bu kadar iticisin?
Senin gibi mi? Mal.
Ben de şuna şöyle bir cevap verdim. İtici olduğumu düşünmüyorum ama bu senin kararın, o yüzden bilmiyorum diyeceğim. Beni itici olarak görüyorsan bu tamamen senin sorunun. Düşünsene on dokuz bin kişi seni itici olarak görmüyor, bir kişi seni itici olarak görüyor. Sorun bende mi?
İstiyorum. Şaka.
Seni seviyorum.
Ben de seni.
Ben de seni seviyorum. Hangi şehirde yaşıyorsun? Bolu'da yaşıyorum.
Bitmiyor bu.
Boyun kaç?
bir elli. Benim yani.
Ceylin bir elli. Ben de bir elli yediyim.
bir elli.
Ben de bir elli yediyim. Elif buradayım yazdı. <laughs>
Ay. Ya al tamam yeter, anladım. Anladım anladım yavaş.
Roblox'ta neden çok aktif olmuyorsun?
Ah, nerede?
Roblox'ta.
Oynamıyor ki.
Yani bir ara oynuyordum, sonra bıraktım, sonra takipçilerim için tekrar başladım.
Ay. Ya.
Sonra hesabım çalındı.
Ay. Hadi. <laughs> Ben şu durumdayken biraz daha cevap veririm.
Evet, hesabım çalındı. Yani de e, bir aralarda bilgisayarımı e, tamire vermek zorunda kaldım.
Beni bir kaldırsana ya.
Bu yüzden telefonumu da indirmeye üşendim açıkçası. Bu yüzden aktif olmuyorum.
Şey.
Dilerseniz olurum.
Ay.
Hangi okulda okuyorsun?
Anne. Şaka. Şakaydı.
Bunu söyleyemeyeceğim.
<laughs>
Aynen kanka.
Beş, sıfır, yıl. <laughs> Ben güzel sanatlarda okuyorum. Kimse bilmiyor orayı.
Evet.
Söylesen ne bok değişecek? Hiçbir şey.
Evet, Güzel Sanatlar Lisesi'nde okuyor Ceylin.
Evet. Hır.
<laughs> Bunu neden söyledim bilmiyorum.
Canım çekti.
Başka soru çarpmıyor gözüme. Bu kadar olsun yani. Kapanışı yapacağım, gelir misin?
Hır. Hayır.
Ama lazımsın. Sen bu videodan konuksun.
Aa, lazımım ben. La, ben lazım.
Evet, lazımsın. Gel.
Bir defa lazım oldum bir dakika. <laughs>
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ederim. Sana da videoma gelip konuk olduğun için çok teşekkür ederim.
Sonuç.
Kapatıyorum. <laughs> Videoyu beğenir...
Oo. Tamam.
Be-